Ta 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 tam. Merhaba arkadaşlar, ben Gamze, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri bomba gibi bir içerikle karşılıyorum. Bugün e, yepyeni aldığım makyaj ürünleriyle bir makyaj yapacağız. Ürünleri inceleyeceğiz. Sizlerle ilk kez deneyeceğim bu ürünleri ve önceden kullandığım, aylardan beri kullandığım ürünler de var böyle. Bakalım göreceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu likelamayı, e, bu videonun sonuna kadar izleyin ve yorum yapmayı unutmayın. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu geçelim. Saçımı şöyle mi yapsam acaba? Şöyle geçirip. Yoksa diğer gibi mi? Kararsız kaldım. Neyse, şöyle bir makyaj çantam var arkadaşlar. Bu ürünleri ilk önce size göstereceğim. Yeni bir göz ürünü yok. Yani far olarak yok. İlk önce ürünleri tanıtacağım size. E, Flormar'ın bir pudrasını hiç denemedim daha önce. Çok güzel olduğunu biliyorum ama. Hani hakkında bilgi sahibiyim. Hiçbir yerden etkilenerek yorum yapmam. Hani başkasının dediklerine göre. Yorumlarını falan da okudum. Hani inceleme videosunu falan izlemedim ama izlesem bile kendi deneyimlerime dayanarak. İşte bu şirin güzel pudrayı yapacağız. Kabı da çok tatlı. İlk önce ürünleri sizlere tanıtacağım. Ve bu e, video yetişmezse kısa ve öz güzel bir anlatım yapmaya çalışacağım sizlerle sohbet ederek. iki üç parti şeklinde izleyin. E, şöyle bir de e, pudradan bir Flormar yazılı bir pudra pomponu çıkıyor. Şöyle bir jelatini var. Ürünleri ilk önce yeni ürünleri göstereceğiz ve ta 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 tam Flormar'dan söz geçmişken arkadaşlar Flormar'ın e, bu maskarasını kullanacağız. Ambalajı da çok tatlı. Şöyle fırçasına da bakalım. Silikon taraklı. Bu ürünler yeni ürünler. E, dün dayımla aldırdım bu ürünleri. Kadıköy'ünde çalışıyor babamla çünkü. Gratis'e gitmedim. Gratis çok yakınlarında. E, Flormar'a hakkında bir şey diyeceğim bir de. Ben eskiden Flormar'ı güzel bir marka olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Flormar meğerse çok güzel bir marka, çok kaliteli bir markaymış. Gratis standında hep gittiğimde Flormar'e hiçbir şey alasım gelmiyordu. Bu sefer de hiçbir standdan bir şey alasım gelmiyor gidince. E, Flormar'dan bu ürünleri aylardan beri istiyordum.
Evde canım falan sıkılıyordu. Bakıyordum yüzde yirmi beş indirimleri bile kırk beş liraydı bu maskaranın. Bayağı uygunu aldım. E, bunların fiyatlarıyla ilgili gratis alışveriş videosunu da izleyebilirsiniz. Bunları inceleme videosu çekeceğiz. O videoda anlatırım. Bayağı bir yüzde altmış indirimde falan aldım. Neyse, o bilgileri oradan izleyin. Şöyle Biolis'in eyeliner'ı var. Bunu bu videomda çekmeyeceğiz çünkü e, neden arkadaşlar? Ben güzel çekemiyorum. Kız kardeşime çektirecektim. Bir de vazgeçtim. Neden çektirmedim eyeliner'ı? Kendim çeksem de uzun sürer. Daha güzel çekiyor benden. Her şeyde yetenekliyim ama eyeliner konusunda kimse dört dörtlük değil arkadaşlar. Ee, neden? Çünkü maskaranın incelemesini e, çekeceğim size. İlk kez kullanacağım ben de. Göreceğiz. Özelliklerini de anlatacağım size. Çünkü eyeliner çekersem maskaranın e, performansını göremezsiniz. Yani kardeşime çektirseydim. O yüzden vazgeçtim. E, Flormar'ın Kiss Me More rujlarından sıfır dört numarası. Ve şöyle çok güzel bir kokusu var. Çok güzel kokuyor. E, bu ürünleri bir de bir gratis'teki e, satılan bir pudra pomponu. Çok kaliteli bir şeye benziyor. Bunları hiç kullanmadım. Bunların e, yeni ürünler dün akşam geldi. E, jelatinini açtım şimdi videoda iki saat aksaklık olmasın diye iyi bir şey yaptım. Sizlerle deneyeceğiz. E, Flormar'ın bir fondötenini de sizlerle deneyeceğiz. Hemen onu çıkarıyorum arkadaşlar. Ha, burada. Masa dolu, siz görmüyorsunuz ama bu masayı. Bu fondöteni daha önceki indirimlerde e, babama aldırmıştık. Gratis yakın olduğu için çalıştığı yere. Bunu sizlerle hiç incelemesini çekemedik. Çok güzel bir ürün. Bu yeni bir ürün değil ama satışlarda ama e, e, şöyle anlatayım size. Bu ürünleri aylardan beri istiyordum arkadaşlar. Çok istiyordum ve yüzde elli indirime bu ürünler hiç girmiyordu. Kozmetik ürünleri indirime giriyordu. İşte yüzde kırk, yüzde elli. Benim almayacağım zamanları Flormar öyle bir indirime giriyordu ki ilgimi çekmediği zamanlar ve alacağım zaman, yani almayacağım zaman şimdi bekledim. Hatta evde canım sıkıldı. Şu maskarayı çok denemek istiyordum. Acaba dedim kırk beş liraya falan mı alsam dedim. Normal fiyatı altmış, yüzde yirmi beş indirimli o fiyata iniyor. Bir de Gamze indirime girsin dedim. yüzde elli indirim bekliyordum Flormar'dan. Bir de e, gratis kartı, zaten tüm makyaj ürünleri de gratis'de arkadaşlar. yüzde elli indirim var. Eğer gratis kartınız varsa yüzde on artı indirimle yüzde altmış indirimle sahip oldum. Pudra pomponunda indirim yoktu. Çoğu şeyde vardı. Bunları bayağı bir uyguna aldım. Bu indirim e, kaçmaz dedim. Alayım dedim.
Şimdi ilk e, şeyle başlayalım arkadaşlar. Fondötenle şimdi anlatsam size uzun olacak ya. Bunlara gerçekten ihtiyacım vardı. Sizlerle de incelemeyi, çe- e, çekmeyi seviyorum. Ha, şurada. Az kalsın hep orada duruyor. Böyle gereksiz çok çok alıp doldurmuyorum makyaj malzemelerini. Böyle ihtiyacım olan şeyleri alıyorum arkadaşlar. Şimdi e, Flormar'ın bu fondötenine gelelim. Başlayalım arkadaşlar. yüz iki numarası bendeki soft beige rengi. E, bu fondöten kapatıcı bir fondöten. Badem yağı içeriyormuş. S F on beş içeriyor bu fondöten. Yüksek kapatıcılık vaat ediyor. on iki saat etkisi olduğunu söylüyor. Onun için bilemeyeceğim ama gerçekten çok e, güzel bir fondöten. Flormar'ın fondötenlerini hep eskiden kötü sanıyordum ben. Şimdi ülkemizde koronadan dolayı hani testleri yok arkadaşlar. Neden kötü sanıyordum onu da. Bir fondötenin testlerine bakmıştım korona olmadan önce, beğenememiştim. Hani ön yargı demeyeyim de öyle sanıyordum. Çok güzel bir markaymış Flormar. Artık Flormar almayı düşünüyorum. Gerçekten kapatıcılığı çok yüksek bir fondöten. Fırçayla uygularsanız kapatıcılık daha çok elde ediyorsunuz. Gördünüz önceki yüzümün halini. Minicik uygulasanız bile çok güzel. Böyle sıra sıra göz makyajı da yapacağız. Göz önceki göz farlarımdan kullanacağım böyle. Eğer ihtiyacınız varsa bu ürünleri gönül rahatlığıyla alın. Gratis'te filan her şey çabuk biteniyor. Çünkü çok indirim olduğu için yüzde elli indirim bile çok uyguna geliyor. yüzde altmış indirimde kaçırmayın. Ee, bütçeniz varsa bunu ayıracak paranız, ihtiyacınız varsa tabii. Yani e, Biolis'ten alacağınızı siz bilirsiniz. Bunu alın daha iyi. Uzun süre kullanırsınız. Biolis markasının ürünlerini çok aşırı sevmiyorum da eyeliner'ı çok güzel. Çok da kötü değil de Flor daha kaliteli, daha güzel buluyorum Flormar'ı. Onun markanın da güzel şeyleri var da ben her ürün, Biolis'in ürünlerini çok beğenmiyorum, her ürünlerini. Deneyimlediğim için daha önceden. Şimdi geldim arkadaşlar. E, fondöteni sürdüm. Şimdi pudrada sıra. Dur şunu çekmeyeyim ya da. Bunu da BİM marketlerinden almıştım. kırk lira. Annemle ikimiz aldık. Siz de kaçırmayın. Sıcacık tutuyor. Kış günlerinde havalar soğudu artık. Yani arkadaşlar iki yıldan beri yaz iklimini, kış iklimini yaz olarak yaşıyorduk yani.
Artık kış erken geldi. Normalde aralığın sonunda geliyordu. üç ay yaz yaşıyorduk. Şöyle doksan numarası. Ben bunu koyu en açığını istedim. Koyu değilmiş Allah'tan. doksan numara deyince korkutmasın sizi. İnternet sitesinde bile en şeyleri böyle açıkları bile koyu duruyor. Şöyle çok güzel. Bu pudrayı anlatayım size. Bu pudra arkadaşlar yumuşacık ipeksi bir dokusu var. Mis gibi de bir kokusu var. Çok güzel böyle. Sabitliyor. Çok güzel. Ambalajları bile insana mutlu ediyor. Çok mutlu oldum akşam. Kaç aydan beri gratis alışverişi yapamıyordum. Hatta yıl oldu ben yapmayalı. Bir buçuk yılı bulmuştur. Önceki çektiğimlerimde de bir iki parça bir şey vardı ürün olarak. O da geçen seneki kaç ay önceki şey. O kadar da güzel değil. Ürünler değildi öncekiler. Bir iki parça alıyordum, birikiyordu öyle. Göstermek istiyordum size. Kendi sizin için şöyle bir şey yapayım. Kendi pon, e, pomponunu da kullanayım Flormar'ın. Bu pompondan çok memnun kaldım. Kaçırmayın. Şöyle bir ambalajı var. Yere düşürdüm. Nazar mı değdi ya? Yeni kullandım bunu da. Pompon kullanmayı ben hiç sevmiyordum. Hiç gereksiz buluyordum. Çünkü böyle dandik pomponlar görüyordum böyle. Bir milyoncudan falan almıyorum ama artık seviyorum. Kaliteli güzel olunca sert böyle yıpranacak bir şeye benzemiyor. Çok güzel. Flormar'ın kendi ürününün pomponunu deniyorum. Ee, çok kötü değil ama çok iyi bir kapatıcılık sağlamadı. Bu yüzüme de sürdüm ama bak bu yüzüm daha pürüzsüz yaptı. Pompon da önemli. Çok kullanışlı değil. Aslında bunu kirletmeyecektim sizler için görün diye. Alacaksanız bunu alın. Bence fırçayla da belki bilirsiniz ama fırçayla uygulamanızı tavsiye etmiyorum. Bu çok güzel. Böyle bayıldım ben buna. Arkadaşlar yani bayıldım. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? İpecik yumuşacık yaptı cildimi. Pompon da çok güzel. Ee, şimdi göz makyajına geçelim diyorum ben. Kaşlarımı tarayayım. Öneriyorum bu ürünleri alın. Makyaj çantası oluşturun. İhtiyacınız varsa. Yani yirmi liraya bir fondöten yok ülkemizde ama Biolis'te falan oluyor indirimlerde on dört on üç. Onu alacağınıza bunu alın ve kullanma e, tarihi bunun pudranın iki yıl, fondötenin bir yıl. Yani bir iki yıl falan çok büyük bir, bir para değil. Hani fiyatları da indirimde uyguna düşüyor. Hani kırk lira otuz beş lira demeyin.
yüzde altmış yüzde elli indirimde değişiyor. Fiyat bilgisini alışveriş videomda izleyebilirsiniz. Orada ürünlerle birlikte tanıtacağım size, alışverişimi göstereceğim yapmış olduğum. Şimdi göz makyajımda ne kullansam diye onu düşünüyorum. Arkadaşlar hep aynı makyajı da yapmak istemiyorum. Bak, bakın şuradaki şunu daha önceki videolarımda da yaptım da şunu mu sürsem dedim ama çoktan da böyle sürmedim. Acaba gözüme mi sürsem, bunu kararsız kaldım. Arkadaşlar diğer videoda görüşelim. İkinci parti şeklinde ürünleri inceleyelim.